Yere yatmak da kardeşim olmuyor ya. Maalesef olmuyor ya. Geçeceksin abi o işleri, geçeceksin.
Human error.
Şöyle sana kardeşim. Yapacak bir şey yok. Şimdi kardeşim.
Evolution. This is the future.
Devam be oğlum. Selam arkadaşlar, PUBG Mobile videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün One Man Squad'da militerdeyiz. İnşallah süper bir oyun bizleri bekliyor. Açtık paraşütü. O biraz erken mi açıldı ya? Allah, o gelenleri görmeyeydim, iyiydi abi. One Man Squad olduğunu gerçekten onları görünce iyice bir hatırladım. Beyler selamünaleyküm, aleyküm selam. Lütfen öldürmezsek beni. Ben çok genç bir çocuğum. Bugün doğdum. Ne olur. Bir şey diyeceğim, işin en kötü tarafını ne biliyor musun? O düşürdüklerimin hiçbirini bitiremeyeceğim ya. Bitirebiliyormuşum. Ver o zaman. Kanka bu neymiş ya burası? Hemen aşağıda da bir fight var da ilk önce onlara bir bakalım. Sen kardeşim ya. Yallah Arabistan. Böyle bir kaçış yok. Öyle bir serüven yok. Oh. Oğlum yalnız ne savaşın içerisinden başladık öyle belli değil. Ben kayboldum hani ya bu savaşta. Beyler sakin. Nereden geliyor sesler? Aha. Kanka free kill. Tam free kill mi dağıtıyorsun bakayım? Etraf ne güzel free kill kaynıyor. Deliriyorum. Bu da arttıran free kill'leri. Ne bereketli çatıymış be oğlum. Yere yatmak da kardeşim olmuyor ya. Maalesef olmuyor ya. Geçeceksin abi o işleri, geçeceksin. Bana sökmez. Birazcık daha geliştirin abi taktiklerinizi ya. Yere yatmak neymiş? Adam ayaklarıma kapanıyor beni öldürme diye. Sökmez. Bir şey değil mi? M4 devam ya. M4 katliam yarattık ya M4'le. Kanka bu kadar gergin bir başlangıçta hayır diyemem yani. Gayet güzeldi bu arada. Gergin bol killi. Bir de şu yan taraftaki binada da daha fazla, çok daha fazla adam var. Bunları da öldürürüz şimdi. Süper başlangıç diye biz buna deriz ya. Devam be oğlum. Şimdi şuraya şunlardan bir tanesini at. Allah.
Basalım basalım. Acelemiz yok. Buraya koşması lazım. Koştu zaten. Bu Kadir kardeşim öyle bir koşuş yok ya. Sen onu öğren. Sen onu bir öğren. Allah, arkadaşları kızdı. Arkadaşlarını kızdırmayı başardım. Değişik bir savaş söz konusu ya burada şu anda. Aha. Öyle bir koşuş yok. Hemen senin de cezanı keseriz aga. Ayıp ediyorsun. Şimdi arkadaşlarını kaldırmaya gidecekler. Hata yapacak şimdi. Onu bekliyorum. Oğlum ya ne bereketli çatıymış ya. Bu çatının adı 10000DAYS çatısı falan olsun ya. Yağız çatısı falan yapalım bu çatının adına ya. Öyle bir kaçış yok. Kanka ne? Çatı. Şu nasıl bir şeysin oğlum sen? Kanka sen de istiyorsan bir kaldırmaya çalış. Olmuyorsa sen de vururuz ya artık en kötü. Hepsi teker teker deniyor ya. Yani hani gerçekten oradan oraya koşamayacaklarını anlamaları için 3 kişi öldü ya. Vay helal olsun beyler. Sağlam adamlar düşündüler, analiz ettiler. Ne yapabilirim, ne edebilirim? Oradan karşıya geçebilirim diye hepsi teker teker düşündü. <laughs> Üçü de karşıya geçemedi ya, süper. Hayran bıraktınız beni kendinize. Bize bir tane sniper lazım şimdi. Loot'u da biz şöyle yeriz yeriz. Abi süper başladık. İnşallah bu oyunun da devamını getirebilir. Win alabiliriz. Ben ufaktan bir loot'a gömüleyim. Evet arkadaşlar, loot'umuzu tamamladık. Şimdi militer köprüsüne doğru ilerliyoruz ama sanki bu köprü tutuluyormuş gibi geldi bana. Sanki değil. Evet, bu köprü tutuluyor şu anda. Hatta kardeşlerimiz orada yerde Z'ye basmış yerde yatıyor. Şimdi kaldırabildik ayağı sanki. Hani aklın sıra orada arabanın yanına yatmış da baba bir de bot taklidi yapıyor. Allah, bunlar çok tehlikeli ya. Bu çok tehlikeli çocuklar burada abi yani. Allah, işimiz var. Tanesi üste çıktı. Bunları nasıl çözsek ki? Köprüye şeylere de geçebiliriz aslında çok fazla zorlamayıp. Açıktan şöyle bir pik atıyorum bakalım. Yiyecek mi? Bir canı kaldı. Hadi oğlum. Evet işte budur. Rush kaptan kardeşim. Evet, Nick'i Rush kaptan. Abi Rush ya. Rush yazıyor Nick'inde. Rush'ta birazcık keyfini çıkar oyunun ya. Daha önündeki adamı vuramıyorsun. Rush değil, Bambi kaptansın sen. Bambi. Evet abi, Toki tarafında adamlar gördüm. Onlarla birazcık uğraşacağım. Adam arabaya bindi hatta.
Ha, indi arabadan şu anda. Nakoma gibi bir niyeti yok tabii ki de, her zaman gibi. Minimiz sadece gıdıkladığı için mini silahı. Bu arabanın tekerlerini şöyle birazcık alabiliriz. Bir tane tekerini aldık en azından. Arabaya binmek isteyecektir tekrardan. Binmeyecekse de benimle fightlasınlar. Ya ben bombası denemesi geldi karşı taraftan. Bir tanesini baydım. Birinin daha canını çok azalttım. Aslında ona direkt arabayla şu an açı alabilirim gibi geliyor. Sağ tarafta eğer açı alırsam bunu kirlice çekebiliriz gibi. Bir şekilde açıya ilerliyorum. Kilim mi çalındı benim demin? Bunlar aynı takım olmayabilir mi? Abi çalma işte ya. Ulan 40 yılın başında kill almışız. Bunu da çok gördü bize ya Bambi. Burada açı, bu ağaçları kim koydu buraya? Burada bu ağaç yoktu aslında. Pardon. Ya abi mini her yerde güzel ya. Bu silah var ya, ben bayılıyorum bu silaha ya. Özellikle PUBG Mobile'de ayrı bir yeri var yani mini'nin. Sana şuna ya. Silah süper ya. Acımıyoruz, acımıyoruz. Acı duygusu yok abi direkt. Acıma yetme yani bu silahta. Zaten acımıyoruz yetme. Silahın ana teması yetime acımamak. Silahın ana teması da <laughs> millete acımak mı? Ne bu? Çat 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 çat. Sniper da çok çok güzel ama mini'nin de yeri bir farklı ya. Eğer sniper bulursam ama yine siz sniper'la böyle tek atmaları sevdiğiniz için sizin için oynayacağım da bulamadım bu oyun. Oyun mini oyunu oldu birazcık. Evet, bir adamı daha gördüm şu anda. Tam pozisyonumu aldım. Avgun dehşeti üzerinde kardeşim. Neyse, demin normal vurmadı yani bu silahıma. Mermi de öldürmüyor asla. Ha, kardeşim benim ya. Bak mesela şu an iki mermi atacağım ölecek. Hani arada böyle <laughs> teknik hatalar olabiliyor. Süper süper süper. Onun arkadaşı mıydı? Onun arkadaşı değildi sanırım. Buraya da sana kardeşim back off. Back off 911 aradım kardeşim, geldi mi?
Fazla gaza geldim. 1 vs 1 kaldık şu anda. Aa, o da yüksek ihtimalle okuldaki eleman. Bana öyle geliyor. Okuldaki çocuğu vurmadık çünkü. O zaman ona bir 6x AUG spreyimiz var ya. Hem de full 6x direkt. Aha. Varmış gerçekten. Sonunda adamı görebildim ya. Hangi silahtan sıkıyor o? Ha, Kar 98. Kar 98. Allah bir de vurdu. Oo, çekişmeli kardeşim. Severiz çekişmeyi. Çekişmeler bizden sorulur kardeş. Boost'u basalım da bir daha boost'la uğraşmayalım. Birazdan önüme koşmak zorunda kalacak ve çok açıkta kalacak. Bir ağacı olacak sadece. Benim de her şeyim var zaten burada. Çünkü benim pozisyonum ona oranla çok daha iyi. Oo. Hadi artık oğlum. Hadi be. Bu arada bilmiyorum biliyor musunuz ama silahlarda şöyle bir şey var. Mesafe arttıkça silahların hasarı düşüyor. Mesela işte demin AUG'la sprey attım. Normalde 5 mermide ölüyorsa atıyorum ki çok uzaktan, mesela buradan orası 200 metre var yüksek ihtimalle. 200 metreye 7-8 mermi falan atıyorsun. Demin aslında 6 tane falan attım. Ona rağmen ölmedi. Attık ama ya çok uzakta sanki. İşte vuruyor ya. Fena da değil şerefsiz ha. Allah güzel oynuyor. Tabii ki de karşısında ben de varım. <laughs> İşler biraz değişik yani. Hemen bu kadar şey değinmişken bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi adam mesela Kar 98 var. Kar 98 kafadan vurduğunda 96 hasar veriyor. Kaskım 3 olduğu için. Pardon, 88 ile 90 arasında bir hasar veriyor. 88'de. Şu anda canımız 80 üzerinde. 80 ile 90 arasında. Şu anda 90'ın üzerinde. Şu anda adam headshot atsa bile ben ölmüyorum. O yüzden benim ona peek atmam çok daha mantıklı. Genelde böyle şeyleri göz önünde bulundurun. Profesyonel oyuncular bile bunu yapmıyor. Dikkat etmiyor nerede ne zaman peekleyeceğine. Bu böyle ufak tatlı bir ders oluyor size. Bende bu tarz bilgiler çok fazla var. Yayında, Steam'deki yayında genelde bunları veriyorum hep. Evet arkadaşlar, 22 kilo oyunu tamamladık. Çok da güzel bir oyundu. Oyunun başı özellikle çok keyifliydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen yorum atıp like atmayı da unutmazsanız videoya çok sevinirim. Eğer abone olmadıysanız hala abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. GG's.